Evet, yani pozitif düşünmek, pozitif konuşmak güzel olur. Tahrik edici konuşmak bence iyi değil. Yani bilinç altında insanlarda kötü duygular bırakır. Yani olumsuz duygular bırakır. Her ne kadar önemsiz gibi görseler de önemli görüp bilinçaltına o yerleşir. Düşmanlık ruhunu değil, dostluk ruhunu, sevgi ruhunu, muhabbet ruhunu geliştirelim. Dünya çok kısa. Hepimiz gideceğiz. Hepimiz inşallah cennete gideriz. Kısa bir imtihan dönemindeyiz. Önemsiz şeyler için birbirimizi kırmayalım.
İnşallah.
Mahcup etmeyelim, üzmeyelim. Ağzımızdan çıkacak sözlere özenerek kullanalım. Çünkü sözün tahrip gücü şiddetli. Söz çok üzebilir insanları. Mümkün mertebe iyi, isabetli, makbul, doğru, sevecen, coşkulu, ümit var, heyecan verici, şevk verici ve mutluluğu amaçlayan, mutlu olmayı amaçlayan, insanları mutlu etmeyi hedefleyen güzel sözler edelim. Demokrasi ortamında herkes serbest. Herkes AK Parti'ye mecbur değil. Yani istiyorsa başka partiye de verebilir. Ama demokrasi çizgisi içerisinde olması lazım. Gerginliği herkes yatıştırma yönünde olsun. Mesela bugün Tayyip Hocam'ın uslubu daha sakindi. Evet, daha da iyi olacak inşallah. Evet.